Golden League İzmir Free Ligi iki bin yirmi iki sezonunda Bitikler F C ilk mücadelesine çıkıyor. Bucalılar karşısında, Bucalılar ilk mücadelesinde Fırat United'a karşı farklı mağlup olmuşlardı. İlk yarıda beraberliği korusalar da bir farkla geride girseler de ikinci yarıya, ikinci yarıda farka engel olamamışlardı. Berk pasını gönderdi. Göksel çevirdi orada. İzin vermiyor Salih. Salih pasla oynadı. Kalecisine kadar orada hakem düdüğünü çalıyor. Taç atışını elle eline aldı orada. Taç atışında topa elle müdahalesi kalecinin yasak. Bir çift vuruş seyredeceğiz. Apo topun başında, Metin topun başında. Abdullah, Abdullah bıraktı Berk'e doğru. Berk vurdu dışarı, vurdu Berk. Ali pasını gönderdi orada. Murat ikili mücadelesi. Kaybetti orta, pasla oynadı. Abdullah bıraktı içeri Metin'e doğru. Bir ikili mücadele. Göksel orada sıyrılabilecek mi? Sıyrılamadı. Murat. Murat ayakta kaldı Murat. Pasla oynadı. Bir kontrol içeri doğru orada. Uzun bir top şimdi. Ahmet'e doğru düzeltiyorum. Sadık'a doğru Rıdvan. Sadık çeviriyor. Araya giren Göksel oldu. Göksel bıraktı. Abdullah'ın önüne Abdullah bıraktı. Metin top ağlarla buluşuyor. bir sıfır oluyor. bir sıfır önde Bitikler F C. Metin karşıladı. Caner. Onun pası Abdullah. Çeviriyor Caner'e doğru. Caner karşı karşıya. Caner vuruyor. Seken bir top iki sıfır oluyor. iki sıfır öne geçiyor Bitikler F C. İki seken top, iki gol. Savunmadaki bu hatalar pahalıya mal oldu tabii Bucalılara. Sadık pasını düşündü. Şimdi kontrol Göksel. Göksel. Göksel gözlükleriyle tam bir jon. Adeta Edgar Davids. Kale! Kaleye paralel Göksel'den. Ali pasını gönderdi Ahmet. Savunmasına yardıma gelmiş bu dakikalarda Ahmet. Pasını bıraktı Ali'ye. Ali uzun bir top. Kontrol içeri doğru gönderdi. Salih'in önü karşı karşıya. Salih iki bir oluyor. Fark bire iniyor.
Ahmet bıraktı. Salih vurdu, savunmadan döndü. Rıdvan girdi araya şimdi Rıdvan. Rıdvan top halinde onda kaptırdı şimdi Caner'e. Caner gidiyor. Caner. Caner bıraktı. Abdullah geçmiyor orada Ali. Ali. Ali top halinde onda. Ali vermemekte kararlı. Berk aldı. Uzun bir top. Kontrol içeri doğru. Arkadaşlar dikkatli. Ahmet. Ahmet. O bıraktı. Uzun bir top. Bir kontrol. Şimdi içeri doğru çevirdi. Onun pası. Ahmet. Ali. Ali bırakıyor. Kontrol geliyor. Ayakta kaldı. Onun pası. Metin. Düzeltiyorum Salih. O kaptırdı Berk'e. Berk. Berk. Pasını düşündü Abdullah. Abdullah karşı karşıya bıraktı. Orada Göksel çevirdi ama hatalı bir pas geldi. Ali sıyrılabilir mi? Ali sıyrıldı Berk'ten. Ali gidiyor. Ali. Ali. Sağını düşündü Ahmet. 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 O bıraktı. Şimdi Rıdvan. Onun pası hatalı. Bucalılar bugün çok pas hatası yapıyor. Arka arkaya. Sadık kaptı. Sadık çekti sağına. Sadık orada. Dönen bir top iki iki. iki iki oluyor. Sadık vurdu. Kaleci nefis çıkarttı ama Ahmet fırsatçılığını konuşturuyor. Skoru iki ikiye getiriyor. Beraberliği yakaladı Bucalılar. Bitikler karşısında. Kontrol. Abdullah döndü geriye Berk'e. Berk. O bıraktı. Arkadaşını düşündü. Şimdi topla dribling halinde Abdullah'ı düşündü. Abdullah açısı var. Abdullah orada sıyrılabilir mi? Sıyrıldı Abdullah. Topu halinde Abdullah vurdu. Murat çıkartıyor. Murat. Doğru yerde pozisyon aldı. Hamlesini doğru yaptı. Topun kaleye gitmesine izin vermedi Abdullah. Topu halinde Caner'de. Caner. Salih girdi araya. Caner üç iki oluyor. Bitikler F C yeniden öne geçiyor Caner'in ayaklarından. Ali pasını gönderdi. Bir pas. Kontrol Rıdvan. Döndü geriye. Uzun bir top yükseltti. İçeri doğru çevrildi orada. Berk pasını gönderiyor. Kontrol orada. Oyna diyor hakem. Metin çıkıyor. Metin. Abdullah. Abdullah bıraktı Metin'in önüne doğru. Metin. Metin çevirdi. Abdullah. Skor beş ikiye geliyor. Bitikler F C Abdullah'ın golüyle beş iki önde artık.
Uzun bir top. Bu mücadele sanıyorum Free Lig'in en gollü mücadelesi olacak. Daha şimdiden yedi gol seyrettik. Sadık. Abdullah. Bıraktı. Çevirdi içeri doğru. Metin. Metin. Düzeltiyorum Caner. Abdullah. O bıraktı. Göksel. Göksel. Abdullah. Çevirdi Caner. Caner. Ayakta kaldı Caner. Ali alıyor orada. Düzeltiyorum. Salih alıyor. Ters bir top. Oyun devam etti. Berk. Salih dokundu. Caner. Murat girdi araya. Murat aldı. Ayakta da kaldı. Murat. Uzun gönderdi. Metin. Abdullah. Çevirdi içeri doğru. Açısı var. Caner karşı karşıya. Caner dokundu. Abdullah. Skor altı ikiye geliyor. Pasla oynadılar. Şimdi araya girdi. Karşı karşıya kaleciyi geçti. Topu ağlarla buluşturdu Göksel. yedi ikiye çıkıyor skor. Arka arkaya adeta her dakika gol oldu. iki ikiden sonra Bucalılar maç için hiç de iyi gitmiyor onlara. Rıdvan. Ahmet. Orada Ahmet. Boğuştu adeta rakibiyle Ahmet. Şimdi Ahmet gidiyor. Ahmet. Sıyrıldı Metin'den Ahmet. Ahmet son müdahaleye. Oyun devam ediyor. Caner. Abdullah bıraktı. Karşı karşıya Metin vuruyor. Fark açılıyor. Bir pas. Sadık. O bıraktı, Ahmet'e kadar geldi. Ahmet. Ahmet. Çekti sağına Ahmet, arkadaşlarını bekliyor. Rıdvan'ı düşündü. Caner aldı. Caner. ikiye iki. Caner. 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 Caner bırakıyor. Abdullah çevirdi. Göksel topu ağlarla buluşuyor. Bucalılar iki. Bitikler farkı iyiden iyi açıyor.
Oyun devam ediyor. Murat. Murat arkadaşlarını bekliyor. Baskıyı bekliyor Murat. Orada araya girdi şimdi Göksel. Şık hareketler Göksel. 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 Ayakta kaldı. Göksel vurdu. Turuncu formayla görünce Edgar Davids demeyeyim de kim diyeyim bu adama. Harika oynuyor. Akıllara efsaneye getiriyor. Terse doğru bir pas. Murat orada Edgar Davids girdi araya. Kontrol. Kaleye doğru. Ahmet kale ağzına çevirdi. Orada şutu çok iyi ama. Kaleci izin vermiyor. İyi düşündüler. Ahmet'le çok iyi anlaştılar. Ama top girmeyince girmez bazen. Abdullah. Ali girdi araya. Şüphesiz Bucalılarda kondisyonu en yüksek isim diyebilirim. Geçen haftada maçtan düşmeyen tek isim olmuştu. Abdullah'tan uzun bir top Göksel. Göksel David bıraktı. Berk çevirdi. Göksel yine atıyor. Göksel David damga vuruyor mücadeleye. Oyun devam ediyor Murat. Murat pasını gönderdi. Şimdi Rıdvan döndü geriye. Ahmet'in kontrolü. Ahmet uzun gönderdi. İçeri doğru Rıdvan. Orada dönemedi Rıdvan. Rıdvan'ın önde olmasını daha erken düşünebilirlerdi. İyi bir pivot, iyi bir santrafor olabilir. Fırsatlarda yakaladı açıkçası. Şimdi Metin. Metin çevirdi geriye. Abdullah. Orada Caner. Bileklerine çok hakim. Akıllara Free Lig'de, Fiksür Lig'deki Grim Reaper'dan Aykut'u getiriyor. Caner. Onun pası. Kontrol. Pas oynadılar. İçeri doğru çevrilen bir top. Caner'in kontrolü. Caner. Caner'den orada sıyrılamadı. Berk. Berk'ten bir Çağlar açık göz çalımı. Berk. Berk. Berk çevirdi. İçeri doğru kontrol. Metin'den geldi. Metin vuruyor. Topu ağlarla buluşuyor. Topu ağlarla buluşuyor. Kolay golleri yemeye devam ediyor Bucalılar.
Pasla oynadılar Ali. Kaldırdı kafayı Ali. Baktı arkadaşlarına. Ali pasını gönderdi. Sekti orada Ali bıraktı Ahmet. Ayaklarına çok hakim bir isim. Pasını gönderdi. Ali'yi düşündü geçmedi. Caner. Caner. Caner Abdullah yanında. Caner bıraktı. Arkadaşını düşündü. Karşı karşıya içeri doğru. Abdullah tamamlıyor. Oyun devam ediyor. Ahmet doldurdu Rıdvan'a doğru. Sırf bunu yapsalar bile, maçın başından sonuna bunu deneseler bile Bucalıların imkanları çoktu. Bugün mental olarak maç hazır değiller. Metin. Göksel Davids bıraktı Abdullah. Göksel Davids. Müthiş bir çalım orada. Enfes bir gol. Göksel'den, Edgar Davids'ten haftanın asisti geldi. Pasla oynadılar. Gökhan. Uzun gönderdi Gökhan. Ahmet. İkinci yarı gerçekten ilk yarıyla alakası olmayan bir Bucalılar seyrediyoruz. Metin. Orada Metin girdi araya, dokundu. Sezer çekti sana. Sezer açısı var. Sezer! Sezer avladı Sezer. Topu ağlarla buluştu. Sezer atıyor. Ahmet kullanacak. Ahmet. Ahmet çeviriyor. Kontrol geliyor. Şimdi bir kontra fırsatı. Caner çeviriyor içeriye Caner. Abdullah bıraktı. Karşı karşıya Berk atıyor. Topu ağlarla buluşuyor. Berk maçın başından sonuna takımı için uğraştı. Geride durdu. Koordine etti. En sonunda performansını golle sonuçlandırdı. Uzun bir top. Bir kontrol. Şık hareket. Çevirdi içeri doğru. Kaleye top ağlarla buluşuyor. Abdullah atıyor. Fark iyiden iyi açılıyor.
Salih. Döndü geriye. Sarı Murat. Salih. Salih. O bıraktı orada. Köşeye doğru. Gökhan. İbrahim atıyor. İbrahim'in golü. Ben Gökhan diyorum, adını karıştırıyorum. İbrahim'in golü top ağlarla buluşuyor. Caner çeviriyor. Oyun devam ediyor. Berk. Berk. Bıraktı orada ikili mücadelesi. Ali'den şık çalım var. Ali gidiyor. Ali. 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 Ali orada. Salih. Ahmet. Salih orada. Berk kesti. Berk. Çok şık bacak arası Berk'ten. Ders gibi ders. Berk gidiyor. Berk. Berk. Berk sıyrıldı. Berk ayağının dışıyla orada. Murat. Murat bir çalım da ondan. Caner geldi. Oyna diyor hakem. Caner üçe sıfır adet artık. Bir tek kaleci var. Caner vuruyor. Top ağlarla buluşuyor. Oyun devam ediyor. Şimdi girdi araya Ali. Ali, Ali, Ali yıkılmadı. Ali çevirdi. Çok şık pas ama Salih orada görmedi onu. Beklemiyordu daha doğrusu, aynı biz gibi. Oyun devam ediyor. İçeri doğru bir kontrol. Sezer karşı karşıya. Sezer yine atıyor Sezer. İkinci yere girdi. Edgar Davidson atmadı o da golleriyle. Orada bir serbest vuruş. Bitikler gol için bastırmaya devam ediyor. Paslı oynadı Ahmet. Rıdvan. Rıdvan. Güzel vurdu Rıdvan. Direğin dibinden dışarıda.